Merhaba, Bilen Motosiklet'tesiniz. Bu videodaki konuğumuz iki bin yirmi bir model Honda Africa Twin. iki adet Gold Runway elli wattlık ürünün montajını yaptık. Hepco Becker koruma demiri var üzerinde, onun üzerine. Sis farlarımız diğer Gold Runway'lerden biraz farklı. Şu an görüntüde fark edebiliyor musunuz bilmiyorum. Ee, sarı lenslerin içinde yine sarı bir çerçeve var. Çıkarttığım zaman sarı çerçeveli bir ürün. Çok az ürettikleri aslında, e, özel seri ürünlerden bir tanesi. E, renkleri çok renkli olan motosikletlerde tercih ediyoruz. Bu da çok renkli olduğu için yakışacağını düşündük. Hoşumuza da gitti. E, motosikletin sahibi de beğendi ve bu şekilde sarı çerçeveli ürünün uygulamasını yaptık. İçinde beş tane ledimiz var. Bunların iki tanesi bu şekilde gördüğünüz gibi yakını aydınlatan lens. Diğer üç tanesi ise ileriye aydınlatıyor. Bu şekilde bir lambadan her iki lambanın da, yani spot ve flood özellikli iki lambanın da vermiş olduğu bize özelliklerin tamamını alabiliyoruz. Yani bu lamba aynı anda hem ileriyi hem de önümüzü aydınlatıyor. Çok kullanışlı ve güzel bir ürün. Kontağı açtığım zaman bizi iki saniye kadar selamlıyor. Selamlama sonrası kendisi sönüyor, kapanıyor. Tuşa bir defa bastığımız zaman, e, gündüz farı, ambiyans aydınlatma, birçok şey söyleyen var. Bu şekilde en kısık modda bizi karşılıyor. Sonrasında düğmenin üzerindeki dimmer ile ışık gücünü istediğimiz ve ihtiyacımız kadar ayarlayabiliyoruz. Bu şekilde kademe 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 ışığı açabiliyoruz. Şu an sonuna kadar açık. İki lamba toplamda yüz watt bir ışık gücüne sahibiz. Kıstım. En kısık halinde ve kornaya bastım. En parlak haliyle çakar yaparak kornaya eşlik ediyor her defasında bu şekilde. İçinde kendi çakarları da var. Üç farklı modu var. İlki bu model. İkinci çakar sol ve sağ. Üçüncü çakar ise ikisi birlikte çalışarak. Sonra tekrar bir defa bastığımda en son nerede bıraktık? Ee, en kısıkta en kısıkta devam ediyor. Yarı açık bırakırsak yarı açıkta devam edebiliyor. Tuş takımını da göstereyim. Afrika'da depo yapısı ortadan biraz yüksek ve soldaki kütüğün, e, büyük olması nedeniyle burada tuş takımını koyacak çok fazla bir yer yok. O yüzden burayı tercih ettik. E, şu an ışığı yanıyor, yani sistem aktif, çalışır vaziyette. Tuşa bir defa bastığımız zaman bu ışık sönüyor ve lambaların yanmadığını bize burada göstermiş oluyor. Buradaki dimmeri de açarak ışık gücünü ayarlayabiliyoruz bu şekilde. Kısabiliyorum böyle.
Çakar yapmak istediğim zaman bir saniye kadar basılı tutuyorum. İlk çakarım geliyor. Tekrar bir saniye basılı tutuyorum. Diğer ikinci çakarım geliyor. Tekrar bir saniye basılı tuttuğumda ise üçüncü çakarım geliyor. Tekrar bastığımda bıraktığım yere geri dönüyor. Bir daha bastığımda da sönüyor. Burada Nukertech'in de M otuz üç Plus cep telefonu tutucusunun montajını yaptık. Bu üründe hem kablosuz şarj hem de, e, Type-C soket var. İstersek aynı anda iki cihazla şarj edebiliyoruz ya da sadece Type-C'den veya sadece Wi-Fi'den da kullanabiliyoruz. Arka tarafta da montajımız var, onu da göstermek isterim. Arka tarafta da ek stop lambası kırk sekiz led montajını yaptık. Bu şekilde. Samsung L E D'li ve çok güzel bir üründür. Kendi orijinal, e, stop lambasıyla birlikte dual bağladık. İçinde uçak kanadı modülü var. Şu an, e, yolda gider haline, yani uçağın kanadındaki strobu bize gösteriyor ve yolda gider hali bu. Frene bastığımız zaman da hızlı bir şekilde çakar yapıp hemen duruyor. E, kimseyi rahatsız etmek istemiyoruz. E, hızlı bir şekilde çakarını yapıp fark edilirliğimizi arttırıp sonrasında durarak bize hizmet ediyor. Güzel günlerde kullanmasını, montajı yapılan her şeyin kendisine şans getirmesini dilerim. Bilen Motosiklet.